Herkese merhaba, Aslının Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine yeni bir modelle, yeni bir üçgen şal ile karşınızdayım. Harika model, çok zarif duruyor arkadaşlar. Bunu çeyizlik şallarınıza da kullanabilirsiniz. Mevsimlik şal olarak da kullanabilirsiniz. Koton iplerle yapıp günlük şal olarak da kullanabilirsiniz. Ben ipimi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Rengine bayıldım. Çok güzel bir rengi var. Şöyle etiketinde göstermek istiyorum. Alize Angora Gold simli serisini kullandım. Şöyle renk kodunda ekran resmi almak isteyenler için şu şekilde tutayım arkadaşlar. Harika bir dokusu ve rengi var. Simli, şöyle yakından göstereyim. Rengi de çok tatlı. Evet arkadaşlar, şalımız yine çok kolay, pratik, çabuk ilerleyen bir üçgen şal. Ee, yeni başlayanların da kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Ee, ilk başlarken biraz kafanız karışabilir ama örgü ilerledikçe kolay olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Zaten e, modelimiz iki sıradan oluşmakta. Şöyle yakından göstereyim. Sürekli iki sıranın tekrarını yaparak arkadaşlar modelimizi kuruyoruz. Evet, lafı daha fazla uzatmadan hazırsanız, kanalıma da abone olduysanız buyurun yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle başka bir şal ipiyle göstereceğim. Tığımı da şu, şu şekilde göstermek istiyorum. iki nokta on milim sıfır numara ile örüyorum arkadaşlar. Siz elinizin sıkılığına göre ya da ipinize göre e, tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Sihirli halka ile başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı şu şekilde iki parmağımıza doluyoruz. Ortadan tutuyoruz ve ilmeğimizi alarak bu aşamada iki, üç, dört tane zincir çekmiş oluyoruz. Arkadaşlar sihirli halkayı bilmeyenler için yedi tane zincir çekip ilk çekmiş olduğunuz zincire sık iğne veyahut da kaydırma tekniğiyle birleştirerek ortada oluşan halkaya da trabzanlarınızı yapabilirsiniz. dört tane zincir çektim. Bu dört zincir benim ilk trabzanım oluyor. Tığımın başını bir defa doluyorum ve sihirli halkanın içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda iki tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Araya üç tane zincir çekiyorum. Tekrardan tığın başını dolayıp sihirli halkanın içine iki tane daha trabzan yapıyorum.
Araya tekrardan iki üç tane zincir çekiyorum. Ve yine iki tane ikili trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde dört tane grup oluşturacağız arkadaşlar. bir iki üç grubumuzu oluşturduk. Yine araya üç zincir çekiyorum ve son grubumuzu da oluşturuyoruz. iki tane ikili trabzan yaparak sihirli halkamı küçültüyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. dört tane grubumuzu oluşturuyoruz. Sadece ilk sıraya özgü olarak bir tane zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Bu yapmış olduğum ilk trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve buradaki üç zincirlik boşluğa batarak kaydırma tekniğiyle buraya gelmiş oluyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ve tekrardan aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Ve tekrardan aynı boşluğa bir trabzan daha yaparak toplamda üç tane trabzan elde etmiş oluyoruz. Araya üç tane zincir çekiyoruz ve tekrardan aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar ilk başta ve sonlarda bu kenarlarımızı uyguluyoruz. Şu şekilde, şu şekilde çıkacak arkadaşlar kenarlarımız şöyle. Bütün sıralarda aynı işlemi tekrar edeceğiz. üç tane trabzanımı yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum ve diğer boşluğuma, üç zincirlik boşluğuma batarak bir tane trabzan yapıyorum. Araya üç zincir, tekrardan aynı yere bir tane daha trabzan yaparak bu şekilde bir V deseni oluşturuyoruz. Tekrar üç zincirimi çekiyorum. Tığın başını doluyorum ve bu son üç zincirlik boşluğuma da tekrardan kenar oyasını yapıyorum arkadaşlar. üç tane trabzan, araya üç zincir ve tekrardan aynı noktaya, aynı boşluğa üç trabzan daha yapıyorum. iki ve üç. Böyle bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Şimdi arkadaşlar diğer sıraya geçmek için bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Hemen bu kenara arkadaşlar bakın üç zincirlik boşluğumuz var burası. Buraya yine kenar oyamızı yapıyoruz. Nasıl yapıyorduk? üç tane yan yana trabzan, Araya üç zincir, iki, üç. Tekrardan aynı noktaya üç trabzan daha. Bütün sıralarda bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Başta ve sonda aynı işlemleri uygulayacağız. Ve tekrardan üç tane zincirimi çekiyorum. Arkadaşlar bu da her sırada aynı üç zincir. Bu kenar oyasından sonra ve bundan kenar oyasını yapmadan önce bu üç zincirleri unutmuyoruz. üç tane zincirimi çektim ve bu ilk gelen boşluğuma bir tane trabzan yapıyorum. Araya iki zincir yapıyorum ve bu V desenin içine yan yana beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Tekrardan iki zincir çekiyorum ve buradaki boşluğa bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde başta da tekli trabzan yapmıştık, sonda da yapıyoruz. Ve kenar oyasını yapmadan önce üç zincirimi çekiyorum. Sondaki kenar oyamı da yapıyorum. üç tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. Araya üç zincir ve tekrardan aynı boşluğa üç tane trabzan daha yaparak kenar oyamızı oluşturuyoruz. Ve diğer sıraya çıkmak için bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen tekrardan baştaki kenar oyamızı yapıyoruz. iki, üç tane trabzan, araya üç zincir, tekrardan aynı boşluğa üç trabzan daha. bir, iki ve üç. üç tane zincirimi çekiyorum ve buradaki ilk boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Araya üç zincir, tekrardan aynı boşluğa bir trabzan daha yaparak yine bir V deseni oluşturuyoruz. Bu şekilde. Bu sırada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Aslında iki sıradan oluşuyor modelimiz. Alt sırada geçişlerde iki tane zincir çekmiştik. Bu sırada zincir çekmiyoruz. Yine zincir çekmeden tığın başını doladım. Bu altta yapmış olduğum beş trabzanın İlkinden başlayarak tepelerine batıyorum ve yine bir beş trabzan daha oluşturuyorum yan yana. Hepsinin tepesine batıyorum arkadaşlar. dört ve beş. Bu şekilde. Tekrardan tığın başını doluyorum. Zincir çekmiyorum. Buradaki boşluğumuza bir V deseni yine oluşturuyoruz. Bir trabzan, üç zincir, tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. İlk başta da V yapmıştık, sonda da V yapıyoruz arkadaşlar. Kenar oyasına geçmeden önce üç zincirimiz sabit. Tekrardan kenar oyamızı yapıyoruz. üç tane yan yana ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrardan aynı boşluğa üç trabzan daha uyguluyoruz. Böyle bir görüntü oluşturuyoruz. Diğer sıraya çıkmak için tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Hemen kenar oyamızın ortasından batarak tekrarlıyoruz. üç trabzan, araya üç zincir, tekrardan aynı noktaya üç trabzan daha yapıyoruz. iki ve üç. Hemen üç tane zincirimizi çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir alt sırada V yapmıştık. Şimdi bu V'leri dolduracağız. Tığın başını doluyorum. Bu ilk görmüş olduğunuz boşluğa bir tane tekli trabzan yapıyorum. Şu bir alttaki şu sırada arkadaşlar yaptığımızın aynısını uygulayacağız. Bir tane tekli trabzan yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz ve bu V'nin içine tekrardan beş tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Geçişlerde bu sırada iki tane zincirimizi çektik. Ve arkadaşlar şuradan modelden daha iyi göstereyim. Şimdi bu iki, iki sıra beşli trabzanlarımızı üst üste yaptıktan sonra her iki sırada bir bunları kapatacağız. Ters V ile arkadaşlar. Şöyle. Onu da hemen göstereyim.
İki tane zincirimi çektim. Burada beş tane yapmış olduğum trabzanın ilkinin tepesinden batıp bir tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığın başını doluyorum ve bu sondaki trabzanın tepesine batarak bir trabzan daha yapıyorum ve bu şekilde modelimizi kapatıyoruz. Hem de ters V oluşturmuş oluyoruz. Araya iki zincir çekiyorum ve buradaki V'nin içine beş tane yan yana ikili trabzan oluşturuyorum. iki, üç, dört ve beş. İlk sıraya başlarken tekli trabzan yapmıştık arkadaşlar. beş tane trabzanımızı doldurduktan sonra iki tane zincirimi çektim ve bu sondaki boşluğa da batarak yine tekli bir trabzan yapıyorum. Kenar oyasından önce üç tane zincirimi çekiyorum ve kenar oyasını kuruyorum. Araya üç zincir ve tekrardan aynı noktaya üç trabzan daha oluşturuyorum. iki, üç. Diğer sıraya geçmek için iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Kenar oyasını oluşturup geliyorum. Kenar oyasını yaptım ve üç zincirimizi unutmuyoruz. Tığın başını doluyorum ve bu ilk boşluğa arkadaşlar bir trabzan yapıyoruz. Araya üç zincir ve aynı yere bir trabzan daha yaparak V desenimizi yine oluşturuyoruz. Bir alt sırada tekli trabzanlarımızı yapmıştık. Ben bunlara direk diyorum. Direklerimizi oluşturduk. Hemen üst sırasında da V'lerimizi oluşturacağız. Bu sıramızda geçişlerimizde zincir çekmiyoruz. Hemen tığın başını doladım. Ve yine bu beşli trabzanlarımızın üstüne beş tane daha trabzan yaparak ilerliyoruz. Her trabzan tepesine birer tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. üç, dört ve son trabzanımı da batarak beş tane trabzan yaptım. Aralarda zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bu sırada tığın başını doladım ve bu aşağıda yapmış olduğumuz ters V'nin içine batıyorum. Bir tane düz V yapıyorum. Bir trabzan, üç zincir. Tekrardan aynı noktaya bir trabzan daha yaparak bir V deseni oluşturuyoruz. Hiç zincir yok. Tığın başını doladım. İlk trabzandan itibaren Bütün trabzan tepelerine batarak yine beş tane yan yana ikili trabzanımızı oluşturuyoruz. üç, dört ve beş. Hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bu sondaki üç zincirlik boşluğumuza batarak bir trabzan, üç zincir ve tekrardan aynı noktaya bir trabzan daha yaparak V'mizi oluşturuyoruz. üç zincirimi çekiyorum ve kenar oyamı yapıyorum. Arkadaşlar model ilk başta karışık gibi dursa da aslında çok basit, çabuk ilerleyen bir model. üç trabzanımı yaptım, üç zincirimi çektim. Tekrardan aynı boşluğa üç trabzan daha yapıyorum. iki ve üç. Diğer sıraya geçmek için bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın üç tane desenimiz oluştu. Örgümü geri çeviriyorum. Kenar oyamızı yine hızlıca yapıyorum. Bu kenar oyaları hiç değişmiyor arkadaşlar. Her sırada aynı üç trabzan, üç zincir, üç trabzan olarak aynı noktaya oluşturuyoruz. üç tane zincirimi hemen çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bir alt sırada V deseni oluşturmuştuk. Şimdi direkt dediğimiz tekli trabzanlarımızda tığın başını doladım ve bu gelen ilk boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Alttaki sırada arkadaşlar e, zincir çekmemiştik geçişlerde. Bakıyorum, evet. Şimdi bu sıramızda geçişlerde iki tane zincirimiz var. Ve bu V'nin içine yine yan yana beş tane trabzan dolduruyoruz. üç, dört ve beş. Arkadaşlar odaya da tam güneş vuruyor. İnşallah görüntüde bir sıkıntı olmaz. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra İki tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve buradaki artık iki sıra halinde beş tane yan yana trabzanımız vardı. Bu modelimizi aşağıda yaptığımız gibi ters V ile kapatıyoruz. İki zinciri çektim, tığın başını doladım. İlk trabzanın tepesinden batarak bir trabzan yapıyorum. Arada zincir yok. Tığın başını doladım ve sondaki trabzanın tepesine batarak bir trabzan daha yapıyorum. Ters V oluşturuyorum. Desenimizi de kapatmış oluyorum. Araya iki zincir çekiyorum ve bu ortadaki V'nin içine yine beş tane ikili trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört ve beş. Geçişlerde iki zincir, tığın başını doluyorum. Buradaki deseni kapatıyoruz. İlk trabzandan tepesinden batarak bir trabzan yapıyorum ve sondaki trabzana da batarak hem desenimizi kapatıyoruz hem ters V yapmış oluyoruz. İki zincir çektim ve son V'mizi de yine beş tane trabzanla dolduruyoruz. üç, dört ve beş. üç, dört ve beş. Araya iki zincir ve bu ilk başta arkadaşlar tekli trabzan yapmıştık direğimiz. Sonuna da yine tekli trabzanla bitiriyoruz. bir, iki, üç. Ezan vakti bildirimi oldu. üç tane e, zincirimi çektikten sonra tığın başını doluyorum ve kenar oyasını yapıyoruz. Arkadaşlar videonun fazla uzamaması adına, sizleri de sıkmamak adına son bir sıra daha gösterip videomu kapatacağım. üç. Tekrar üst sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Örgümü çevirdim. Kenar oyasını yapalım. Evet, kenar oyamı yaptım. üç tane zincirimi çektim. Tığın başını doluyorum ve aşağıda tekli trabzanlar direklerimizi yapmıştık arkadaşlar. Şimdiki burada boşluğa batarak V'lerimizi oluşturacağız. Bir tane trabzan, üç tane zincir, aynı noktaya bir trabzan daha yaparak V desenimizi oluşturuyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir alt sırada geçişlerde iki zincir çekmiştik. Şimdi zincirsiz sıramızdayız. Tığın başını doluyorum ve burada aşağıda yapmış olduğumuz beş trabzanın yine her bir tepe noktasına batarak beş trabzan daha oluşturuyoruz. iki, üç, dört ve beş. Aralarda hiç zincir yok arkadaşlar. Tığın başını doluyorum ve bu aşağıdaki ters V'nin içine düz V yapıyorum. Bir trabzan, üç zincir ve bir trabzan daha. Hiç zincir yok arkadaşlar. Yine bu trabzanların tepesine batarak yine beş tane yan yana ikili trabzan oluşturuyoruz. iki, üç, dört ve beş. Hiç zincir çekmiyorum. Bu ters V'nin içine düz V oluşturuyorum. Bir trabzan, üç zincir ve tekrardan bir trabzan daha yapıyoruz. Hiç zincir çekmiyorum. Tığın başını doladım. İlk trabzanın tepesinden batarak yan yana beş tane daha trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Hiç zincir yok. Tığın başını doluyorum. Buradaki üç zincirlik boşluğumuza batarak V oluşturuyoruz. İlk başta yapmış olduğumuz gibi. Sıranın başına ne yaptıysak arkadaşlar sonunda o şekilde bitiriyoruz. Ve tekrardan bir trabzan yaparak V oluşturuyoruz. Kenar oyasını yapmadan önce her zaman üç tane zincir çekiyoruz. Ve kenar oyamızı da yan yana üç tane trabzan, iki, üç, araya üç zincir, tekrardan üç trabzan daha yaparak oluşturuyoruz.
Yine her zaman bir sonraki sıraya geçmek için beş tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Yine ilk başta kenar oyamızı yapıyoruz. üç zincirimizi çekiyoruz ve arkadaşlar bakın bir alt sırada V oluşturmuşuz. Bir sonraki sırada yine direkt sıramız, tekli trabzan sıramız. Ee, tekli trabzanımızı yapıp buradaki boş V'lerin içini beşer tane trabzanlarla dolduruyoruz. Çünkü desenlerimizin artması gerekiyor. Bakın ilk sırada bir tane, iki tane, üç tane, bu sırada dört tane desenimiz olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bu sırada bu iki tane üst üste olan beşerli grubu ters V ile kapatacağız arkadaşlar. Evet, modelimiz bu kadar. Büyüğünde de göstereyim. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.